Bugün size tıp tarihinin en büyük hekimlerinden olan İbn Sina'nın bize saç dökülmesine karşı bitkilerden ilham alarak yaptığı doğal karışımları ben de sizlerle bugün paylaşmak istiyorum. Şimdi bu karışıma ekleyeceğimiz malzemelerimizi tek tek bir gözden geçirelim ve faydalarını anlatalım. Birincisi ginseng kökü. Ne işe yarar? Saç köklerini uyararak kan dolaşımını arttırır. İkincisi soya proteini. Saç tellerini besleyerek saç kırılmalarını azaltır. At kestanesi saç derisindeki dolaşımı arttırır ve saçın kalınlaşmasına yardımcı olur. Bira mayası içerisindeki biyotin ve amino asitlerle saç uzamasına yardımcı olur. Meyan kökü saç derisini yatıştırır ve iltihabı azaltır. Bunun biraz ismi garip ama dul avrat otu toksitleri atarak saç köklerini temizler. Biberiye zaten söylemeye gerek yok. Herkes biliyordur onun ne kadar saç köklerine faydası olduğunu, kan dolaşımı nasıl arttırdığını orada. Bir de ısırgan otu. Isırgan otu da eski bir videomda paylaştığımda söylemiştim faydalarını size. Ne yapar? D H T'yi bloklaması için bize yardımcı olur ve saç dökülmemizi destekler. İçerisindeki demir ve çinko ile doğada bir güç kaynağı diyebiliriz. Bu karışımları İbn Sina'nın öğrettiklerinden ilham alarak ortaya çıkardık ve siz de kolayca bu karışımları aktardan bulup ve içerisine ek biraz kolajen, sıvı kolajen içerisine koyarak biraz da biyotin destek vererek güzel bir karışım serum, dökülme serumu kendinize evde hazırlayabilirsiniz. İbn Sina'nın doğal karışımlarını laboratuvar ortamında zenginleştirerek sizin için hazır halde getirdik. Bu ürünlerden bilgi almak istiyorsanız web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.